icaruscanfly burada. Bugün sizlere yakında gelecek olan Heirloom'lar ilgili sızıntılardan, yeni gelecek silahtan ve dahasından bahsedeceğim uzun bir video olabilir. Burada kalın. Heirloom'lardan başlarsak çok yakın zamanda Revenant için tırpan şeklinde bir heirloom geliyor. Ve videoda da görebileceğiniz üzere tırpan ucu sanki şekil değiştiriyor. Revenant'ın kolunu da şekil değiştirebileceğini düşününce Heirloom'un da şekil değiştirmesi bana gayet mantıklı geldi. Tüm animasyonu hakkında şimdilik bir bilgimiz yok ama sanırım benim favori heirloom'um olacak. Diğer heirloom'umuz ise şimdilik sadece tasarım aşamasında olan boru anahtarı şeklinde bir alet ve bu heirloom da Rampart için geliyor. Respawn'ın Rampart'a verdiği önemin artmasını beğeniyorum ve denemeyenlere Rampart'ı tavsiye ediyorum arkadaşlar. Güzel bir konum alıp LMG bulduğunuzda rakiplere cehennemi yaşatabileceğiniz bir karakter kendisi. Hiç oynamadıysanız denemenizde fayda var. Ve son olarak Crypto Heirloom içinde kodlar bulunuyor ama şimdilik bir resim sızıntısı yok. Siz bu heirloomlar hakkında neler düşünüyorsunuz? Bu arada videoda gördüğünüz resimleri ve diğer içerikleri Garrett ve Shraktor adlı data minerlardan aldım. Aşağıda referans linkleri mevcut. Başka bir kaynaktan aldığım bir bilgiye göre de Titanfall'dan Kar adlı bir SMG geliyor. Kar, R99 ve R301 arası bir silah diyebilirim. Light Ammo kullanıyor ve seri. Burada silahın Titanfall'dan bir videosunu izleyebilirsiniz. Bu videoyu önceki videomda da paylaşmıştım. Bakmak isterseniz yukarıda linki mevcut. Arena'nın tanıtımında da silahın arka kısmı gözüküyor. Respawn 9. sezon için Titanfall'dan çok şey gelecek demişti zaten. Ayrıca çok yakın zamanda Arena için bir etkinlik geliyor ve bu Arena etkinliklerinin devamı da gelecek. Bu etkinliklerden ilki veya ikincisi Arena's Flash Event. Bu etkinlik yanılmıyorsam bir hafta kalacak ve tamamlama ödülleri şu şekilde: Kawaii Voltage Wattson, Bright Plumage Bloodhound ve Playing Coy Eva 8 ya da Eva 8. Eva 8'i ve Bloodhound skinini oldukça beğendim şahsen. Yamalarla ilgili videomda da söylediğim gibi Apex bu sezon bolca Japon esintisi kullanmış. Büyük ihtimalle 29 Haziran'da da Arena modu için Ranked sistemi gelecek. Arena'yı bayağı bir oynama imkanım oldu ve gayet eğlendiğimi söyleyebilirim. Videoları gelecek, takipte kalın. Apex Legends Global Series ya da kısaltmasıyla ALGS etkinliğinde ise oldukça fazla yeni skin geliyor. Ve bu etkinliğin Twitch Drop'undan da ödüller gelecek. Büyük ihtimalle 18 Mayıs'ta gelecek olan ALGS skinlerinden başlarsak ilki Battle Pass tanıtımında da gördüğünüz Wild Speed Octane skin'i. Cheetah'dan esinlenilen bu skin Octane için güzel bir fikir olsa da şekil olarak pek beğenmedim. Bundle olarak Wild Speed Octane skin'i, Wild Spirit Epic Frame ve Cyber Cheetah charm'ıyla geliyor. Diğer skinimiz ise Silverback Caustic. Goril'i andıran bu skin, Caustic'in ve bu serinin en beğenmediğim skin'i sanırım. Bundle'ı Silverback Caustic skin'i, King of the Jungle Epic Frame'i ve Hanging in There charm'ıyla geliyor. Sıradaki skinimiz ise hafif cowboy temalı Born to Dead Fuse. Yaban domuzundan esinlenen bu skin serideki ikinci favori skinim.
Bundle'ı Bored to Death Fuse skin'i, Wild Swine Epic Frame ile ve Steely Swine Epic Charm ile geliyor. Son ve favori skinime gelirsek Mechameleon Pathfinder. Iguana'dan esinlenen bu skin sıradışı görünüşüyle favorim oldu. Bundle'ı Mechameleon Pathfinder skin'i, Change of Color Epic Frame ile ve Ancient Guardians Epic Charm ile geliyor. Bu 4 skinden sizin favoriniz hangisi peki? Twitch Drop ödülleri ise bu mavi Bangalore skin'i, Let's Go Holo Spray'i, You Are The Champion Charm'ı ve bu yılan derisi temalı Alternator skin'i. Twitch Prime için gelecekler ise Revenant ve Valkyrie için birer skin. Valkyrie'nin saçlarını ve Revenant'ın zırhını bayağı beğendim. Ve 18 Mayıs'ta yayınlanacak Mirage Edition da burada. Dijital Cowboy temalı olan bu set, Cowboy şapkalı bir Mirage skin'i, Volt için bir skin, Cowboy çizmeleri charm'ı ve Apex coinleri de içeriyor. Hoşuma giden edition'lardan biri olacak gibi duruyor. Ayrıca bu kısımda şu an oyunda yayınlanmayan bazı skinlerimiz de var. Bunlar bu 3 farklı Valkyrie skin'i ve bir Horizon skin'i. Bu skinler tamamen yeni bir skin değil, önceki skinlerin recolor'ı ya da Türkçesiyle yeniden renklendirilmesi. Sizin bu skinlerden favoriniz hangisi? Son olarak bunların %100 doğru olmayabileceğini veya değişebileceğini unutmayın. Şimdilik benden bu kadar arkadaşlar. Daha fazla yeni haber ve Apex Legends videosu için kanala abone olup zili açabilirsiniz. Ayrıca katılıp beraber Apex oynamak isterseniz Discord kanalımızın linki aşağıda. Görüşmek üzere. Bye.
Wish we could turn back time to the good old days when the mama sang us to sleep, but now we're stressed out. Used to play pretend, used to play pretend, bunny. We used to play pretend.